Aynı vatandaşlar gibi Cumhurbaşkanı adayları ve parti genel başkanları da oylarını kullanmak için sandığa gidiyor. Bu çerçevede YENİDEN REFAH PARTİSİ Genel Başkanı Fatih Erbakan ve eşi Beyza Erbakan da şu anda Ankara'da Doktor Tuna Dede Anadolu Lisesi'nde oy pusulalarını almayı bekliyor.
YENİDEN REFAH PARTİSİ Genel Başkanı Fatih Erbakan oyunu kullanmak için Balgat'ta bulunan Rıza Ege Anadolu Lisesi'ne geldi.
Şu anda aldı kendisi. Şu anda da seçmen mührünü aldı ve doğru ilerliyor.
Mührünü ve pusulaları aldı. Şimdi de oyu kullanmak için kabine geçti.
Şimdi de YENİDEN REFAH Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan'ın Türk siyasetine Evet, şu anda da Genel Başkan Erbakan çıktı ve oy pusulasını yerleştirdi. Zarfı sandığın içine atıyor ve mührünü de teslim etti. Aynı zamanda eşi Beyza Hanım da oy pusulasını sandığa attı.
Hayırlı olsun. Kolay gelsin. Hayırlı olsun.
Yine belediyenin ve seçim sandığına imza, seçim sandığında bulunan.
Hayırlı olsun. Sağ olun, ben teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Kolay gelsin. Hayırlı olsun inşallah. Her şeyden önce aziz milletimizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Biraz evvel en önemli vatandaşlık görevlerimizden bir tanesi olan oy kullanma işlemimizi gerçekleştirdik eşimle birlikte. İnşallah bu seçimlerin ülkemize, milletimize, devletimize hayırlı olmasını, hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Seçimlerin Türkiye genelinde huzur ve barış içerisinde gerçekleşmesinden de büyük bir bahtiyarlık duyuyoruz. Tabii bu seçimlerin bendeniz için ayrıca önemi, ilk defa bir parti genel başkanı olarak bir seçimleri geçirmiş oluyoruz ve oy kullanmış oluyoruz. Daha önce yıllar boyu defalarca rahmetli Erbakan hocamızla, annemle, babamla birlikte oy kullanmak için sandık başına geliyorduk ama bu sefer kendimiz bir parti genel başkanı olarak oyumuzu kullandık. İnşallah hayırlı olur. Biraz evvel de söylediğim gibi önemli olan inşallah yeni kurulacak hükümetin, iktidarın, yeni belirlenecek olan meclisin inşallah verimli bir şekilde çalışması ve milletimizin, ülkemizin, devletimizin hayrına işler yapmasıdır. Temennimiz, dileğimiz, duamız bu yönde. Bir kez daha ülkemize, milletimize seçimlerin hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Kıymetli basın mensuplarına da ilgilerinden dolayı çok teşekkürler ediyorum.
Hayırlı olsun inşallah. Amin inşallah, inşallah. Tabii. Yani soru varsa kısaca alabiliriz.
Daha kapıdan çıkmadan sanıyorum talepler gelmeye başladı, istekler iletildi. Neler söylediler ve siz ne yanıt verdiniz?
Tabii seçim sürecinde de Türkiye'nin her yerinde ve bizim seçim bölgemiz olan İstanbul 2. bölgede milletvekili adayı olduğumuz bölgede milletimizin büyük teveccühü, ilgisi her zaman bizimle birlikteydi. Bugün sandık başında da buna bir kez daha şahit olduk. Bununla beraber tabii taleplerini büyük ölçüde ilettiler, mağduriyetlerini ilettiler ve bunların mecliste çözüme kavuşturulması için bizden destek istediler. Biz de kendilerine milli görüş olarak, Yeniden Refah Partisi olarak inşallah mecliste haklarını savunacağımızı, sorunlarını dile getireceğimizi ve bu mağduriyetlerin giderilmesi için mücadele edeceğimizi söyledik. İnşallah seçilmek nasip olur ve bu söylediklerimizi gerçekleştirmeye inşallah muvaffak oluruz.
Sayın Erbakan, çok özür dilerim. Seçim süreci sizin için nasıl ilerliyor?
Seçim süreci bugüne gelene kadar da gayet olumluydu. Bizim içinde bulunduğumuz ittifak açısından, bizim kendi partimiz açısından ve bizim kendi aday olduğumuz İstanbul 2. bölgede de aynı şekilde gayet olumluydu. İnşallah bizim açımızdan güzel, olumlu bir sonucun, hayırlı bir sonucun çıkacağına inanıyoruz.
Efendim, Beyza Hanım sizi bayağı bekledi bu arada. Pusula bu seçimde biraz uzundu. Katlamakta siz de mi zorlandınız?
Evet, tabii parti sayıları bu kadar fazla olunca katlamak ve zarfa yerleştirmek zor oluyor. Bizim çocukluğumuzda hatırlıyorum 7-8 parti ancak seçime girerdi. O zaman tabii pusula çok daha küçük olurdu. Bu seçimde çok daha büyük bir pusula oldu ve dediğiniz gibi biraz zaman aldı.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık. Hayırlı olsun. Hayırlı günler. Amin. Çok teşekkür ederim.
Bir arayayım ben görüntü kaydı.